Bu videonun konusu ikinci el motorlu kara taşıtı ticareti ile iştigal eden mükelleflerde araç satış faturası nasıl düzenlenir? Bu ticaret şeklinde ikili bir uygulama söz konusudur. Özel matrah şekline tabi fatura kesebilenler ve kesemeyecek olanlar. İkinci el motorlu taşıt ticaretinde özel matrah uygulaması satıcının KDV mükellefi olmayanlardan veya istisna kapsamında KDV ödemeksizin alınan ikinci el motorlu kara taşıtların satışında KDV'nin sadece araç satış karına uygulandığı vergilendirme türüdür. Özel matrah uygulanmayacak durumlarda KDV satış faturasının tamamına uygulanacaktır. Alışında KDV ödenerek faturalı alınan ikinci el motorlu kara taşıtlarının satışında ise özel matrah uygulanmayacaktır. Özel matrah uygulama hakkı Ticaret Bakanlığı'ndan ikinci el motorlu kara taşıtı satmak için yetki belgesi alanlara tanınan bir haktır. KDV Genel Uygulama Tebliğinde verilen süre içerisinde yetki belgesini almamış olanlar ile yetki belgesi almaksızın ikinci el motorlu kara taşıtı veya taşınmaz ticaretiyle iştigal edenlerin ikinci el motorlu kara taşıtı veya taşınmaz teslimlerinde özel matrah uygulanmaz denilmektedir. Mükelleflerimiz motorlu kara taşıt ticaretiyle iştigal etmiş olsalar bile şayet Ticaret Bakanlığı'ndan yetki belgesi almamışlar ise özel matrah uygulaması kapsamında fatura düzenleyemeyeceklerdir. İkinci el araçların satış devir işlemleri noterden yapılmaktadır. Ekranda da böyle bir araç satışı ile alakalı noter araç satış sözleşme örneği görülmektedir. Bu tip evraklarda üst kısımda aracın plaka numarası ve diğer bilgiler yer almakta. Daha aşağısında da satışa konu satış bedeli kaç lira olduğu satış bedeli kısmında yazmaktadır. Daha aşağısında alıcı ve satıcı bilgileri yer almaktadır. Vergi mevzuatımız gereği satıcı şayet fatura düzenleme durumunda değilse ve alıcı şayet vergi mükellefi ise ve bu aracı işinde kullanmak veya satmak gayesiyle alıyor ise gider pusulasıyla kayıtları alması gerekiyor. Gider pusulası düzenlerken dikkat etmemiz gereken hususlarsa tarih kısmına noter satış senedinin tarihini yazmamız gerekiyor.
İşin mahiyeti, cinsi, adedi kısmına ise noter satış senedindeki aracın plakası, cinsi, motorno ve şasino gibi unsurlar yazılabilir. Biz aracı 165 bin liraya almıştık. Dolayısıyla tutar kısmına ve alttaki toplam kısmına da aynı rakam 165 bin lira yazıyoruz. Kişisel amaçlı kullanılan bir aracın satışı gelir vergisi tevkifatına veya KDV'ye tabi olmadığı için bu kısımları çizgi çekerek geçebiliriz. Herhangi bir kesinti veya KDV uygulanmadığı için de ödenecek net tutar kısmına 165 bin lira yazabiliriz. Daha aşağıda adı soyadı, adresi, vergi numarası, TC kimlik numarası kısmına satıcının bilgileri yazılması gerekir. Sağ tarafa da satıcının imzasının alınması gerekir. Bu işlemden sonra bu aracın satış aşamasındaki faturasının nasıl kesileceğine dair uygulamaya geçelim. Araç alışında olduğu gibi araç satış işlemleri de noterden yapılmaktadır. Ekranda 15 Haziran'da almış olduğumuz aracın 17 Haziran'da satışıyla alakalı araç satış sözleşmesi örneği görülmektedir. Burada satış bedelinde 168 bin lira yazmaktadır. Bu aracın alış bedeli 165 bin liraydı. Alışla satış bedeli arasında 3 bin lira bir fark bulunmaktadır. İkinci el motorlu kara taşıtları ticaretiyle sürekli olarak uğraşan kimseler, bu yönde vergi mükellefi olanlar, binek araçların satış işlemleriyle alakalı fatura düzenleyecekleri zaman özel matrah uygulamasına tabidirler. İkinci el taşıtların satışlarıyla alakalı özel matrah uygulamasına katma değer vergisi genel uygulama tebliğinde değinilmiştir. İlgili tebliğde özel matrah uygulamasının araç satışlarıyla alakalı olarak sadece ikinci el taşıt ticaretiyle fiilen uygulanan vergi mükelleflerine tanınan bir hak olduğuna vurgu yapılmıştır. Dolayısıyla ikinci el ticaretiyle uğraşmayan bir şirketin veya bir şahıs firmasının üzerine kayıtlı olan aracın satması durumunda özel matrah uygulamasından faydalanamaz. Özel matrah uygulaması sadece kâra uygulanan bir KDV yöntemidir. Dolayısıyla araç alış bedeline KDV uygulanmaz. Araç alım satımıyla mutat sürekli bir meslek halinde uğraşmayan kimselerin araç satışlarında KDV tüm satış bedeline uygulanmaktadır. Örnek uygulamamızda 165 bin liraya alınmış bir araç 168 bin liraya satılmıştır.
168 bin liradan 165 bin lirayı çıkardığımızda alım ve satım arasında 3 bin liralık bir fark bulunmaktadır. Burada dikkat etmemiz gereken husus 168 bin liralık değere KDV dahil ibaresi noter satış senedine eklenmiştir. Dolayısıyla bu 3000 liranın içerisinde %18 KDV bulunmaktadır. Burada 3000 liranın içerisinde satış karı ve KDV'yi ayırmamız gerekiyor. 3000 liranın içerisindeki satış karını 100 birim olarak kabul edersek %18'de KDV uygulandığı için 18 birimde KDV oranı bulunmakta. Dolayısıyla 3000 lira aslında 118 birimden oluşmakta. Şayet bu rakamı 118'e bölüp 100 ile çarptığımızda araç satış karını bulmuş oluruz. 118 bölü çarpı 100 dediğimizde 3000 liranın içerisinde 2542 lira 37 kuruş bizim araç satış karımız olacak. Bu rakamın 3000 liradan çıkarılması durumunda da 457 lira 63 kuruş. Virgülden sonra üçüncü rakam 5 veya 5'in üstünde olması durumunda ikinci rakam bir arttırılması gerekiyor. Dolayısıyla 457 lira 63 kuruş da hesaplanan KDV olarak faturaya yansıtılması gerekir. Şimdi bir e-arşiv faturaya bu işlemi nasıl yansıtacağız? Bunun örneğini görelim. Bizim firmamız e-fatura kapsamında zorunlu olmayan bir firma. Dolayısıyla satış rakamımız 168 bin lira. 2000 liranın üzerinde bir rakam olduğu için e-arşiv fatura kesmek zorundayız güncel mevzuata göre. E-arşiv fatura sistemine birkaç yoldan ulaşabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi Gelir Dairesi Başkanlığı'na bağlı olan www.gib.gov.tr internet sitesine girdikten sonra e-işlemler kısmında e-faturayı tıklıyoruz. Açılan ekranda ekranın aşağısına doğru devam ettiğimizde portal yazısının en altında 5000 ve 30.000 TL e-arşiv fatura portal girişi yazısı var. Şu an güncel uygulamada 5000, 30.000, 2000 lira ve 5000 lira olarak güncellenmiş bulunuyor. Dolayısıyla giriş yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Tıkladığımızda kullanıcı kodu ve şifre bizden soruluyor. Vergi dairesinden almış olduğumuz kullanıcı kodu ve şifresini yazdıktan sonra giriş yazısını tıklayarak devam ediyoruz.
Açılan sayfada ekranın sol üst tarafında ad soyadımız veya kurumsal bir kimlikse ünvanımız gelmekte. Hemen yanında modül seçiniz kısmını tıklıyoruz. E-Arşiv portalı seçiyoruz. E-Arşiv portal seçildikten sonra hemen altta belge işlemleri ve kullanıcı işlemleri var. Burada şayet daha önce e-arşiv fatura kesmemiş isek, ilk defa kesiyor isek kullanıcı işlemleri kısmından güncelleme yapmamız gerekir. Aksi takdirde e-arşiv faturayı hazırlayıp son safhaya kadar geldikten sonra bir takım bilgiler güncellenmemiş ise tekrar bu kısımdan güncelleme yapmak gerekiyor. Dolayısıyla kullanıcı işlemleri kısmını tıkladığımızda kullanıcı bilgileri yazısı çıkıyor. Tıklayarak devam ediyoruz. Görüldüğü gibi ekranda ünvanımız ve vergi dairemiz bulunmakta. Ad, soyad ve diğer adres bilgileri şu an ekranda bulunmamaktadır. Dolayısıyla önce burada bir güncelleme yapıp bilgi girişlerini yapıp kaydedip ondan sonra e-arşiv fatura kesme safhasına geçebiliriz. İlgili ekranda adres bilgilerini yazdıktan sonra kaydet yazısını tıklayarak devam ediyoruz. Bilgileriniz başarıyla güncellendi. Tamam yazısını tıklıyoruz. Bu safhadan sonra belge işlemlerine geçebiliriz. Belge işlemleri yazısını tıkladıktan sonra fatura oluştur yazısını tıklıyoruz. Açılan ekranda düzenleme tarihi ve düzenleme saati otomatik olarak gelmektedir. Güncel olan tarih olarak gelir. Noter satış senedimizin tarihi 17 Haziran olduğu için burada faturanın düzenlenme tarihinin de 17 Haziran olması gerekir. Düzenlenme saati bu şekilde kalabilir. Döküman para birimi. Şayet faturamızı Türk parası dışında bir yabancı parayla düzenleyeceksek yabancı para seçeneklerinden herhangi birini seçebiliriz. Bu durumda döviz kurunu bu kısma girmemiz gerekiyor. Fatura tipi kısmına gelince satış veya özel matrah. Faturayı düzenleyecek olan ikinci el motorlu taşıt ticaretiyle uğraşan kişilerin durumlarına göre farklılık arz etmektedir. Ticaret Bakanlığı tarafından yayınlanan ikinci el motorlu kara taşıtlarının ticareti hakkında yönetmelik hükümlerine göre yetki belgesi almış olan kişiler, firmalar özel matrah seçeneğiyle fatura kesebilirler. Aksi takdirde satış olarak kesilmesi gerekir. İkisinin arasında ne fark var dersek, yetki belgesi sahipleri sadece kâra, araç alış bedeline uygulamış oldukları kâra KDV uygulayarak satış yaparlar. Eğer yetki belgeniz yok ise bu durumda araç satışının tamamına KDV uygulamanız gerekir.
Konuyu örneklendirmemiz gerekirse biz 165 bin liraya aldığımız aracı 168 bin liraya satmış bulunmaktayız. Şayet yetki belgesine sahip değil isek 168 bin liralık rakam, bu bir KDV dahil rakam. Dolayısıyla almış olduğumuz araç da bir otomobil. Dolayısıyla buna %1 KDV uygulamamız lazım. Tamamına KDV uygulamak gerekiyor satış bedelinin. Bu da KDV dahil 168 bin lira üzerinden düşünüldüğünde yaklaşık olarak 1663 lira gibi satıcının faturasına KDV uygulaması lazım. Müşteriden bunu tahsil etmesi gerekir. Diğer taraftan yetki belgesi sahip olan firma ise özel matrah uygulaması yapacak. Bu da şu anlama geliyor. 168 bin liradan alış bedeli olan 165 bin liraya düşecek. KDV dahil 3000 liralık bir fark var. Bu 3000 lira içerisinden burada tabi özel matrah uygulamasında KDV %18 uygulanmaktadır. Dolayısıyla 3000 lira üzerinden KDV dahil üzerinden hesaplama yapıldığında da 3000 liranın içerisinde 457 lira civarı bir tutar KDV olarak satıcı tarafından uygulanacaktır. Görüldüğü gibi bir taraftan 1663 lira, diğer taraftan 457 lira gibi arada bir ciddi bir vergilendirme farkı var. Dolayısıyla yetki belgesi sahibi olmayan bir firmanın özel matrah içeren araç satış faturası kesmesi mevzuatımız açısından maalesef mümkün değildir. Örneğimize dönecek olursak biz yetki belgesi sahibi bir firmayız. Dolayısıyla fatura tipinde özel matrah yazısını seçiyoruz. Hemen altta alıcı bilgileri yani müşteri bilgileri kısmı var. Vergi numarası ve TC kimlik numarası. Aracımızı sattığımız kişi bir şahıs ise TC numarası, tüzel kişilikse, şirketse vergi numarası yazılması gerekiyor. Bilgi girişi yapıldıktan sonra boşluğu tıklarsak TC numarasına bağlı olarak ad ve soyadın geldiğini görürüz. Hemen altında vergi dairesi de gelmiş oluyor. Ülke olarak Türkiye'yi seçiyoruz. Yurt içi satış olduğu için adres kısmına müşterimizin adresini manuel yazıyoruz. Adres kısmını yazdıktan sonra ekranın aşağısına doğru devam ediyoruz. Ekranın alt kısmında satır ekle yazısı mevcut. Tıklayarak devam ediyoruz. Bize mal ve hizmetin cinsini soruyor. Buraya satmış olduğumuz aracın plakasını ve aracın cinsini yazabiliriz. Hemen yan kutucukta miktar soruluyor. Biz bir adet araç sattık, bir yazıyoruz. Birim kısmına da adet seçeneğini seçiyoruz. Birim fiyat tutarına gelince buraya yazacağımız rakamı belirlemeden önce satırı bir şu şekilde göstermek isterim. Burada KDV oranı kısmı var. KDV tutarı ve özel matrah nedeni.
Yapacağımız hesaplama satış bedelimiz olan 168 bin liradan alış bedelimiz olan 165 bin lirayı düşeceğiz. 3 bin lira bir fark çıktı. Bu fark satışımız da KDV dahil rakam üzerinden, alışımız da KDV dahil rakam üzerinden. Dolayısıyla KDV dahil 3000 liralık bir fark çıktı. Bu 3000 lira içerisinden hesaplanan KDV, yani uygulayacağımız KDV'yi düşmemiz gerekiyor. Dolayısıyla 3000 liranın 100 birimi satış karı, KDV oranı da %18 uygulanacağı için 18 birimi de KDV. Yani dolayısıyla toplam 118 birim burada bir rakam var. Şayet bu rakamı 118'e bölüp 18'e çarparsam KDV'yi bulurum. Bulduğumuz rakam 457 virgül diye devam ediyor. Uygulama gereği virgülden sonraki rakam, şayet üçüncü rakam 4 veya 4'ün altındaysa kuruş hanesinin sadece iki rakamını kullanıyoruz ve rakamlarda değişiklik yapmıyoruz. Fakat üçüncü rakam 5 veya 5'in üzerindeyse ikinci rakamı 1 arttırmamız gerekiyor. Dolayısıyla bizim KDV rakamımız 457 lira 63 kuruş. 3000 liradan KDV rakamı olan 457 lira 63 kuruşu düşüyorum. Bulduğum rakam araç satış karı. Bu rakama araç alış bedelini ekliyorum. 165 bin liraya eklediğim zaman bulduğum rakam
167.542 lira 37 kuruş. Bu rakam birim fiyat kısmına yazıldıktan sonra
sağa doğru devam ediyorum. Burada KDV oran kısmı 0 olarak kalacak. Özel matrah nedeni kısmı var. Bu kısımda en alttaki 812 kodlu KDV uygulanmadan alınan ikinci el motorlu kara taşıtı veya taşınmaz teslimi seçeneğini seçiyorum. Ekrana çıkan yazıyı okuduktan sonra tamam diyorum. Özel matrah tutarı kısmına araç satış karını yazıyorum. KDV hariç kısmına. O da 2542 lira 37 kuruştu. Bunu yazdıktan sonra da KDV tutar kısmına manuel olarak 457 lira 63 kuruş yazıyorum. Ve KDV dahil rakam 168 bin lira olarak karşıma çıkıyor. Düzenleyeceğimiz belgenin not kısmına aracın satış bedelini yazıyla yazdıktan sonra araç alış bedelini ve KDV matrahını da yazmamız bizden istenmekte. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra oluştur yazısını tıklayarak devam ediyorum.
Faturanız başarıyla oluşturulmuştur. Düzenlenen belgeler menüsünden faturanıza ulaşabilirsiniz. Tamam diyerek devam ediyorum. Burada belge işlemlerinin altında düzenlenen belgeler yazısını tıklıyorum. Ayın 17'sinde fatura düzenlemiştim. 17'sini başlangıç tarihi olarak seçip sorgula dediğimde fatura karşıma çıkıyor. Onayla kısmında henüz tik işareti yok. Yani onaylanmadığı gözüküyor. Şu an sadece faturayı düzenlemiş olduk. Henüz onaylamadık. Dolayısıyla onaylama işlemi için kutucuğu seçtikten sonra faturamı son bir kez görüntülemek istersem, bir kontrol etmek istersem görüntüle yazısını tıklıyorum. İmzasız yazısıyla faturam karşıma geldi. Fatura kesenin bilgileri, müşteri bilgileri, fatura tarihi. Dolayısıyla aşağı doğru devam ettiğimde satılan aracın plaka bilgisi, cinsi, dolayısıyla diğer bilgiler burada görülmekte ve bu şekilde fatura düzenleme işlemini kontrol etmiş bulunuyorum. Hemen ekranın üzerinde GİB imza yazısını onaylama işlemi için tıklıyorum. Çıkan uyarıyı okuduktan sonra uyarıyı okudum kutucuğunu işaretliyoruz. Sistemde kayıtlı olan cep telefonuna mesaj gelmesi için şifre gönder yazısını tıklıyoruz. Cep telefonumuza gelen şifreyi kutucuğa girdikten sonra onayla yazısını tıklıyoruz. SMS şifreniz doğrulandı, işlem başarılı diyor. Tamam yazısını tıklayarak devam ediyorum. Artık faturam onaylı kısmında tik işareti geldi. Şayet faturamı bilgisayarıma indirmek istersem kutucuğu seçtikten sonra indir yazısını tıklıyorum. Kaydetmek isteyeceğim yeri seçtikten sonra enterlayarak devam ediyorum. Ekranın sol alt tarafında zip dosyası şeklinde belge indi. Açılan ekranda HTML ve XML uzantılı iki dosya var. HTML uzantılı olan dosyayı çift tıklayarak açıyorum. Faturamı görüntülemiş oldum. Faturamın uzantısı HTML olduğu için bunu PDF'e çevirip mail olarak gönderebilirim alıcıya. Mouse'un sağ tuşuna basarak yazdır yazısını tıklıyorum. Yazıcı kısmından PDF olanı seçiyorum. Yazdır diyerekten bilgisayarıma PDF olarak kaydediyorum. Maalesef uygulama açısından, fatura düzenleme açısından esnafımızı, tacirlerimizi yoracak bir uygulama. İnşallah daha basit, daha kolay bir uygulamaya geçerler.
Konuyla ilgili olarak yazılı metne ulaşabilmeniz için videonun alt kısmına, açıklama kısmına web sitemizin konuyla ilgili linkini bırakmış olacağım. Çünkü yetki belgesinin alınması ve yapılması gereken işlemlerle ilgili teferruatlı bir bilgiye ihtiyaç var.
Yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olmak isterseniz ekranın sağ alt tarafındaki abone ol yazısını tıklayarak abone olmanızı tavsiye ederim.